Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis derslerimize devam ediyoruz. İnnemen nisâ'u şekâikur rical. Kadınlar erkeklerle birlikte bir bütünü tamamlayan diğer yarıdır. Ebu Davud'da buyuruyor Taharet 94, kadınla erkek birbirini ne yapıyorlar? Tamamlıyorlar. Diğer bir hadiste la yafrak müminun müminetun in keriha minha hulukan radiya minha ahar. Mümin bir kimse eşine karşı nefret beslemesin. Çünkü onun bazı huylarından hoşlanmasa da hoşlandığı bazı huyları vardır buyuruyor Peygamberimiz Müslim Rada'da. Diğer bir hadiste inne min eşerin nasi indallahi menzileten yevmel kıyameti racule yufdiya ila imraatihi ve tuqdiya ileyhi thumme yenşuru sirraha. Kıyamet gününde Allah katında konumu en kötü olacak insanlardan birisi karısı ile beraber olup da onun özel hayatına olan sırlarını yayan kimsedir. Yani eşiyle münasebetini yayan kimseyi peygamber ne yapmış? Ahirette lanetlemiş, Müslim'de buyuruyor. Diğer bir hadiste ya ma'şereş şebabi men istada'al ba'ete felyetezevvec fe innehu e'azzu lil basari ve ahsanu lil ferci ve men lem yestadi' fe aleyhi bis-savmi fe innehu lehu vica'un. Ey gençler topluluğu, evlenmeye imkanı olanınız evlensin buyuruyor. Çünkü evlenmek gözün haramdan çevirmek ve iffeti korumak için en iyi yoldur. Evlenme imkanı bulunmayan da oruç tutsun. Çünkü orucun o kimse için şehveti kesici özelliği vardır. Diğer bir hadiste innel muqsidîne indallahi teala ala menabire min nuri ala yeminir rahman ellezîne ya'dilûne fî hukmihim ve ehlihim ve mâ vâlû. Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere adaletli davrananlar Allahu Teala katında Rahman'ın yanında nurdan minberler üzerinde ağırlanacaktır buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.